Doktor. Doktor. Ya bu doktora ne oldu ya? Oğlum ben hasta yatağındayım ya. Ulan bir elim yetseydi de şu adamın bıçağını kısayım. Şu Grand Paisit midir nedir?
Geldim geldim Elgen Bey. Yalnız size bir haberim var. İlla önlük mü giymem lazım lan? Neyse askılıkta önlük varmış. Aga o senin serimin değil mi lan?
La sayende öldüm. Neyse şaka maka gerçekten ben eski halime dönecek miyim ya? Mizahı bırakalım.
Tabii ki Elgen Bey. Fakat yirmi saniye beklemeniz gerekiyor.
O zaman ben yirmi saniye bekledikten sonra eski halime döneceğim. Mükemmel bir haber. Şimdi ustanın yanına gidebilirim o zaman.
Evet aynen öyle. Fakat biraz beklemeniz lazım.
Daha dönüştüm. Bu nasıl oldu ya? Güzel oldu ya. Neyse be.
Bak utanmazlara bak, şerefsizlere bak. Ulan
Ne oldu kanka? Ne oldu, haber mi var?
büyük grev altmışıncı gününü doldurdu. Dün düşman ve dost efsaneler arasında büyük bir kavga çıktı. Ve düşman efsaneler kendilerine zarar veren dost efsaneleri darp etmeye başladılar. Çıkan kavgada iki taraftan da yaralananlar oldu. Bir dakika ya, bana çok tanıdık geliyor. Nasıl olur? Gidiyorum. Efendim. Tamam. Ama dinleyemem. O kadar acı çeken efsane kardeşim bu haldeyken ben dinlenemem.
Bu o gün. Birlik beraberlik günü.
Grev yapan efsane kardeşlerimin yanına gideceğim. Haklının ve mazlumun sesine susmak bize yakışmaz. Ben neredeysem onlar da oradalar. Hadi.
Haklı yolumuzda benimle birlikte yürüdüğünüz için hepinize teşekkür ederim canım dostlarım.
Bırak bu numaraları usta, bana olan borcunu öde.
Kanka beş aydır bir borcumu ödeyemedin ya vallahi. Ustam bir ara söz vermiştiniz. Benim evlenmek gidecektik.
Hani yol parasını verecektin usta? O nerede?
İşçiyiz, haklıyız, kazanacağız. İşçiyiz, haklıyız, kazanacağız. İşçiyiz, haklıyız, kazanacağız. İşçi kazanacağız. İşçilerin birliği sermayeyi yenecek. İşçilerin birliği sermayeyi yenecek.
Bismillah.
Herkese selamun aleyküm. Bir mesele mi vardı Tunahan Bey?
Anlamıyor, niye anlasın ki? Öldük işte, ne bakacak?
Ustam ben size kim olduğunuzu söyleyeyim. Siz çok nasıl desem sarayda gezen birisiniz. Kendi takılan bir efsane değilsiniz. Lütfen aklınızı başınıza alın. Eski halinize dönün. Dost sever, misafir sever. Akıllı, aklı başında iyi bir efsane. Ustam lütfen geri dönün bize. Bu haliniz bizi gerçekten üzüyor. Lütfen geri dönün lütfen.
Korkmayın la, ben iyiyim.
Usta senin kafanı biraz vurdular. Sen o yüzden hastasın. Ya bakma tam bu usta.
Nasıl yani, ne diyorsun?
Evcili sence ustanın bu haline ne diyebiliriz?
Boş yapmayın, dinlemiyorum. Müsaadenizle agam.
Ustam, ustam. Gerçekten çok garip. Bir gün var ya kendime su döktüm, az kas geçmedim. Yine de hiç fark etmedi.
Harbiden ben de gizliden bir buz attım. Cebime ama hiç fark etmedi ustam.
Yani ne demek oluyor bu? Iceman'cim haklı. Bu dünyayı biz bu hale getirdik. Düzeltmek de bize düşüyor.
Eyvah, ustadan buna da bulaştı ya. Beni dinleyin beyler.
Ustanın yemeğini buz çorbası yapalım, belki yiyebilir. Otomatik olarak bu beyninin geri açılmasına sebep olur ve kendisinin kim olduğunu hatırlayabilir. Sonra hepimiz böyle soğuk soğuk şeyler içsek, onu da biraz içirsek aslında bu da onun aslında bireysel dönüşüm gerçekleştirmesine yol açar.
Bana bakın arkadaşlar. Hepimiz eski ustanın sevdiği şeyleri yapmalıyız. Ustayı eski haline döndürmeliyiz. Artık buna başlamalıyız dostlarım. Anlaşıldı mı yoksa yeniden anlatayım mı beyler?
Bu ne? Alın lan bunu buradan. Oğlum bu İsrail malı. Şu Pepsi yedi günler ya, bunları içmiyorum. Bunlar da İsrail malı ya. Zaten pek uğraşmam böyle şeylerle, bir de İsrail malı.
Ya ustam emin misin? Buz adamın altında Arapça yazıyor da. Sen bilmiyorsun Arapça ya, o yüzden dedim.
Lakat ta'elamt alam alaylat alma diyor.
Bu bir başlangıçtır.